Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Planet Zoo'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, uzun bir ara vermiştik. En son e, hatırladığım kadarıyla habitatları birleştirmiştik. Buradaki habitatı birleştirmiştik. Daha sonra da e, şimdi buraya küçük bir düzenleme yapabiliriz. Ya da yeni bir hayvan koyarak devam edebiliriz oyunumuza. Ee, benim fikrim yeni bir hayvan koymak. Tabii burada küçük bir fokumuz var. Maalesef maalesef durumu çok kötü. Appeal'ı çok düşük. Yani bizim için düşük. Keşke altın olsaydı. Altın olması bizim için daha iyi oluyor. Biliyorsunuz hayvanların oyunda sıralamaları var. Neyse biz devam edelim. Şuraya bir hayvan koyabiliriz gibi geliyor bana. Nasıl yapabilirim ama bilmiyorum. Şuraya şöyle bir yol çekelim. Tabii bu yolu biraz küçülteyim ben. Nasıl küçültebilirim? yediye alayım. Hı. Buradan böyle gitsin. Şöyle bir yol. Hı. Şimdi buraya da böyle bir yol gitsin. Buraya da dik gitsin yol. Buraya biraz da açılı gidiyor ama. Buraya da açılı gitsin o zaman ya. Bir dakika. Yani çok şey olmadı ama. Ya da düzeltelim ya. Bunu düzeltmek bu kadar zor olmamalıydı. Hadi oğlum. Başarabiliriz. Tamam, en azından andırıyor şimdi. Hı. Şimdi buraya bir bariyer yapalım öncelikle biz. Tabii hayvanı da seçeceğiz ama bu arada e, istediğiniz hayvanı yapabilirim. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İstediğiniz hayvanı koyabilirim. Parka. Ee, sizin yorumlarınız benim için değerli. En azından oyun oynarken farklı bir tat veriyor. Daha farklı bir zevk oluyor oyun, oyunda. Yani en azından karşılıklı bir fikir alışverişi oluyor. Ya da şunu şöyle yap dediğiniz bir nokta olursa. Yani keşke burayı böyle yapsaydın, işte burayı böyle tasarla gibi deyişleriniz olursa, diyeceğiniz bir şey olursa yorumları açın.
Şimdi biz burayı bir tasarladık şimdi böyle küçük bir yer olarak. Yani çok da küçük değil ama yani. Şimdi buraya girişi arkadan vereceğim. Şöyle. Bunun devamı olsun. Biz bu devamını yapalım buranın. Bu arada gece oldu. Umarım sizde bir şey görünüyordur. Şöyle. Bunu böyle aldık. Buraya koyduk. Tamam. Şimdi bir hayvan bakalım öncelikle. Durumumuz nedir? Onlara bakalım. Ee, bongo koyabiliriz aslında. Bongolarda erkek göremiyorum ama maalesef. O zaman bongoyu geçelim mi? Şu altmış dörtlüyü alalım, ne olur ne olmaz. İyi fiyatı var. Bunu da alalım. Bunun da fiyatı iyi. Başka ne bakabiliriz? Kapibara bakabiliriz ama kapibaraların alanı büyük olabilir. O yüzden kapibaraya şimdi hiç girmeyeyim. Ee, kayman yani timsah. Timsah bakabiliriz ama beş yüzlük var. En genç dişi erkek. Maalesef bu da bu da kötü. Şey yapabiliriz belki ya. Koala. Koalalar tırmanıyor ama neyse tırmansın. Bakalım koala alalım ya. iki iki yüz otuz dokuzda en pahalısı bu. Tamam, biz bunu alalım. iki iki yüz otuz dokuzluk aldık. Ve bir dişi var. Bu on bin değmez arkadaşlar. Hiç gerek yok. Ve bunu alalım. Tamam. Ee, bu işi de hallettik. Şimdi koalaları buraya yollayalım. Nerede koalalar? Heh.
Koalaları yolladık. Bunu da halledelim. Ulaştık. Öğrenmeye devam ediyoruz bir yandan. Timsahlarımız dokuz tane olmuşlar. Hani gitgide habitat büyüyor ama yavrular kalitesiz maalesef. Bu üzücü. Yavruların kalitesiz oluşu üzücü. Bu arada dışkıyı yavru sandım. Az önce fark etmişsinizdir. Gerçekten inanılmaz. Evet, zürafalara geldik. Yani şu anda hepsi iyi durumda gözüküyorlar. Yalnız daha iyi olabilirler. Yani genleri kötü hayvanların maalesef. Yani bir satıştan para kazanamıyoruz burada maalesef. O yüzden pek bir anlamı olmuyor. Mesela bunların genleri iyidir. Evet, bakın altın renginde. Bu da öyle. Burası iyi. Bu habitat iyi. Ama diğerleri için maalesef yani aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Belki aslanlarda durum iyidir. Aslanlara bakıyoruz. Çoğu yaşlı zaten. Mesela bunu şutlayacağız. İki, iki erkek var. İki erkek olunca kavga ediyorlar biliyorsunuz. Ha, geldiler. Tamam, biz şimdi hemen bir şey alanı bir topraklı, yeşillikli şey yapalım. Boyayalım. Tamam, oldu gibi. Yani arka taraf daha çok top, e, kum. Ön taraf yeşillik. Orta kısımlar işte e, toprak olarak düzenledik. Kısmını da tamamladık. Şimdi bir içeriği bir düzenleme şeyine girelim. Öncelikle şunları biraz kafamıza göre rastgele yerleştirelim. Rastgele, tamamen rastgele.
Bazen küçük, bazen büyük olabilir. Evet, daha sonra ne yapabiliriz? Yani irili ufaklı yaptığımız zaman daha güzel gözükecek diye düşünüyorum ama şu an pek irili ufaklı yapmadık. Yani direkt büyük, büyük olarak koyduk. Neyse, sorun yok. Zaten iyi alan istiyorlarmış. Böyle bol bir yerde yaşasınlar ki tırmanabilinsinler. Tırmanabilecekleri ağaç da lazım. Şöyle küçük bir ağaç koyalım. Şöyle. Başka ne yapabiliriz? Heh. Yaşadıkları, normalde yaşadıkları ağaçlar. Avustralya'da bulunanlar. Evet. Güzel duruyorlar bence. Bu beyaz gövdelerinin beyaz olması da bence çok hoş. Gövde detayları falan çok hoş gerçekten. Hmm, yerde bakın şeyler varmış. Bunları atlayacak. Bunları atladık. Arada kaynadılar doğal olarak. Yok ya, biz direkt gardening'e baktığımız zaman yanılıyoruz. Plants mi diyeceğiz onun için? Yok. Ne diyeceğiz bilmiyorum yani. Karışık artık. İçeriden seçip koyacağız. Evet. Koalalar için şu an her şey uygun gibi duruyor. Ama ne olur bilmiyorum yani. Daha da ileri gitmek istemiyorum koalalar için. Belki içeriye yani birkaç şey koyabiliriz habitatları için. Ee, onu bakalım. Su koyalım. Kesin. Yiyecek yeri koyalım.
Ee, uyuyacakları yer lazımmış. Yani bunlar çok ürerler mi bilmiyorum ama biz yine şöyle bir şey koyalım. Bunu biraz daha alabiliyor muyuz? Yanlış yaptık. Aldık. Burada çakıştığı bir şey var mı? Burada da yok. Tamam. Tamam, okey. Şimdi bunların bir de oyuncaklarını koyalım. Daha sonra bölümü bitireyim ben. Nerede? Kaçırdım galiba. Heh, burada. Nerede? Enrichment harika. Yani tek enrichment'ın bu olduğuna inanmak istemiyorum yani. Umarım bu değildir sadece. Ben koalayı araştırmadığım içindir büyük ihtimalle. Hemen onu işe madem öyleyse halledelim. Evet, research koala var mı? Yok, koalayı araştırmışım. Gerçekten de tek oyuncağı oymuş. Eucalyptus tree feeder diye geçiyor. Tamam. Bu arada bu hayvan ölmüş. Yaşından dolayı ölmüş. Bu hayvan niye şey yapıyor? Mühendisin. Tamam, bunu satalım ya. Bu işten kurtulalım biz. Böyle olmayacak ya. Taşın tepesine sen nasıl çıktın ya? Bu yerinde değil ya. Welfare yüzde doksan dört nasıl olabilir ya? Heh. Burada aslanların sorunu var. Nasor. Tamam, biz Nasor'u yeni yeni erkek kim olsun? Javin olsun. Nasor'u bin liraya satabiliyor muyum? Satabiliyorum. Sattım. Seyfullah. Seyfullah seni göndereceğiz. Ama sana yeni aslanın adını veriyorum. Seyfullah. Seyfullah. Heh.
Kavga ediyorsun Seyfullah maalesef. Eski Seyfullah'ı şutladık. Artık yeni Seyfullah var. Artık yeni kralımız yeni Seyfullah. Şimdi bununla bunun arasındaki fark ne? Ben şeyi anlamaya çalışıyorum şu anda. Neden olmuyor? Bu niye doğru sıcaklıkta değil bile? Şöyle bir yere atalım. Belki işe yarar. Ha, power yetmiyor. Okey, tamam. Hemen sorunu çözüyorum. Hemen çözüyorum. Sorun çözüldü arkadaşlar. Biraz sonra ikisi de kurtarır durumu. Bunun üstüne koyamıyor muyum? Koyabiliyorum değil mi? Tamam. İyi, okey, tamam. Güzel. Bu işi de hallettik. Burada bir cleanliness risk varmış. Burada da bir risk varmış. Evet. California Sea Lion diyor. Evet. O zaman bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, kendinize iyi bakın.